Ebu Basir şöyle rivayet etmiştir. Ebul Hasan Musa bin Cafer aleyhisselama. Dedim ki seni yaratan Allah'a kurban olayım. İmam Mehdi hangi işaretiyle bilinir? Buyurdu ki İmam Mehdi'nin bilinmesini sağlayan birkaç özelliği vardır. İnsanlar ona soru sorduklarında derhal cevap verir. Eğer huzurunda sussalar o kendiliğinden konuşmaya başlar ve yarın gelecekte olacakları Allah'ın dilemesiyle anlatır. İnsanlarla her dilden konuşur. Yani konuşmaları her dile çevrilir, tercüme edilir anlamda. Usulül Kafi, Minel Kafi, El Kuleyni, Cilt 1, sayfa 402.